Yani henüz bir seri kazanamadık. Aldığımız haritalar falan var ama önce Roobet turnuvası vardı biliyorsunuz. Pro League'den sonra. Şimdi de burada. İki farktan sonra hemen düştü moralimiz. Ya iki farktan değil de e, C T'de hiçbir şey yapamadık ya. Orada bayağı bir moraller bozuldu. Yani tutamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz gibilerinden. Ancient dışında map alamadık. Evet, yani Aurora ve Furia maçlarında Ancient kazanmıştık hatırlıyorsanız Roobet'te. Wicadia on sekiz kill. Server'da tek hanede kalan tek isim woxic sekize on yedi ile beraber. Yani şu şuraya görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam, bizim de T'miz daha iyi ama yani maçın sonunda sonuçta C T'de bitiriyoruz. Şurada alınan bir round var, hatırlayın. E, maj3r'ın aldığı clutch. tabseN yine skorer bir I G L performansı yirmi bir kill'de. maj3r'den müthiş skorer bir seri geçti. İki map kırk beş vurdu herhalde. Tamam, ilk map'te biraz uzatmalarda falan geçti ama yani herhalde hayatının en skorer serilerinden bir tanesi maj3r için. Ama sonuç olarak maalesef dediğim gibi seri kazanamadan ve sadece Ancient kazanarak C S ikiye geçiş yaptık. Ama yani genel olarak C T sorunumuz devam ediyor. Tamam, mesela Anubis biraz daha T-sided bir harita diyoruz. Hani T-side'da e, oyunu domine edebiliyorsunuz. Daha çok şansınız artıyor ama haritaların yüzde doksanı C T side haritası ağırlık olarak. O yüzden C T, yani hep söylediğim gibi şu an T'ler yine size belki harita kazandırır, belki yarı kazandırır ama C T maç kazandırıyor, turnuva kazandırıyor. Yine C T oynayamadan yapamadık burada. Büyük problem. Sebeplerden bir tanesi o. Evet, A W P diff'i yedik bu seride mantuu'dan. Mantuu form durumu olarak da dünyanın en iyi A W P'lerinden bir tanesi değil. Tamam, yani tecrübeli iyi bir A W P oyuncusu da. Şimdi genel olarak değerlendirelim hızlıca. Bir maç değerlendirmesi olsun. Ee, C T sorunlarımız devam ediyor maalesef. Ee, C T sorunlu, so-, sunum, C T savunmasını yapamadan maçta kazanmamız biraz zor. Özellikle belli bir tier seviyesi ve üstü ee, yenmemiz zor. Yani işte Big gibi iyi takımlar, dikkatli takımlar, işte top on zorluyoruz mesela, o civardaki top on beş takımları, top yirmi takımları falan. Ee, zor C T side olmadan yenmemiz. Ee, A W P konusunda woxic hala alışabilmiş değil. Ee, iyi geçirdiği maçlar var mı? Var. Ama serverda bir woxic'in A W P ağırlığını hissedemiyoruz. Rakiplerin A W P'leri her zaman bir şekilde fark yaratıyorlar. Woxic'in formunun biraz yükselmesi gerekiyor. E, bugünkü maçta belki maj3r müthiş oynadı. İki harita boyunca kırk beş frag kaldı. Görebileceğiniz en iyi maj3r'lerden bir tanesi belki bu. E, ama maj3r'in de genel olarak oyunu okuma ve oyun yönlendirmede bazı sorunları, zaman zaman frag sorunları devam ediyor. Onun da yine biraz daha yükselmesi lazım. E, başka ekstra bir şey gelmiyor aklıma. C S ikinin şu anki oyun durumu itibariyle e, xantares'in C S G O'da yaptığı dominasyonu çok yapamadığını görüyoruz. E, oyuna alışmasıyla alakalı olabilir belki. Belki mekaniklerle alakalı olabilir biraz daha. E, oralarda onun da biraz daha katkısı artacaktır ama yani hep söylemiştim. Hani xantares'in çok böyle serverda ağırlığını hissettirmediği maçlarda çok zorlanıyor E F. Yani bir yerlerde xantares çıkar, seni vururum diyeceği baskıyı rakibe atması lazım. Çünkü rakip öyle yani, hani gün sonunda şunu diyorlar yani, abi xantares vurdu zaten, yapacak bir şeyimiz yoktu falan da geliyor. Rakip için konuşuyorum. O yüzden onun da biraz böyle baskısı artması gerekiyor.
E şimdilik bunlar. Üst üste beşinci mağlubiyetimizi aldık. dört maç win üst üste alıp iyi giderken bu mağlubiyet arda arda beşinci mağlubiyetimiz oldu. Sezgin abiyle bir durum konuşup ayrılabilirler gibime geliyor. Öyle bir şey duymadım hiç. Ama woxic bence biraz düşünmesi lazım. Bence dönebilir diye düşünüyorum. Takım için dönmesi lazım. Calyx askerlik durumu var. Takım biraz düzeltmeleri lazım. Son beş maçı da izledim. Tabii şimdi Calyx'in bir durumu da var. Askere gitme durumundan bahsediliyor ay sonunda herhalde. Öyle bir durumda dengeler biraz daha bozulabilir takımdaki. Denge derken hani oynama alışkanlığından bahsediyorum. Hani yerine gelecek kişi kötü olur anlamına demiyorum. Ee, o yüzden o durumda da acaba nasıl yönetecekler merak ediyorum. imorr döner mi? Bilmem, belki Calyx'in yokluğunda oynar beşinci olarak. Bilmiyorum. Zaten bir ay bir şey yani herhalde.